Selamun aleyküm dostlarım. Bob'un serüveninin 5. bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Kanalıma ilk defa denk geldiyseniz, videomu ilk defa izliyorsanız, şunu söyleyeyim, kanalıma ilk defa denk geldiyseniz, yani videomu ilk defa izliyorsanız videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca da kanalıma abone olarak bana çok destek vermiş olursunuz. 1000 aboneye adım adım ilerliyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden destek gösteren herkese teşekkürler diyorum. Şimdi özete başlayayım kısaca. Beni bilenler var, bilmeyenler var. Ben belediye binası 11 Zefinton YT hesabımda 6. inşaatçıyı almaya çalışıyorum ve bunu seri bir haline getirdim. Seri yaptım. Videolarımda 6. inşaatçıyı almak istiyorum sizlerle birlikte. Tamamdır. Şimdiki bölümde ne yapıyoruz? Bugünkü bölümde. Unutmadan ben ne yaptım video dışarısında 4. bölümü bitirdikten sonra tabii ki de şöyle saat kulesini hızlandırayım. Bu arada saldırı yapalım. İnşallah saldırı yaptıktan sonra savaş makinesini taşla bitireceğim. Yeniden savaş makinesini taşla, daha doğrusu ganimetle, taşla değil ganimetle yükseltmeye alacağız. Ben videodan dışarıda ne yaptım 4. bölümden sonra? Savaş makinesini 7. seviyeden 8. seviyeye yolladım. Başka ne yaptım? Ve bizim burada havanımız var. Havanı da 7. seviyeden 8. seviyeye yolladım. İnşallah havanla artık işimizi bitiriyoruz. 7 gün 23 saat 30 dakika sonra. Tamamdır. Saldırılara başlamak istiyorum. Birazcık ganimetim var. İnşallah saldırılardan sonra güzel bir şekilde ganimetim olacaktır. Yetmezse de tabii ki tüccar kısmında baskın hafta sonu madalyalarıyla alacağım.
Helal olsun ulan.
Bakıyoruz ne yapıyoruz. Şimdi şöyle 1, 2, 3. Tamam. Şöyle minyonları sahaya sürdüm. Helikopteri şuradan sahaya sürdüm. Bu arada düşük seviyelerde olan arkadaşlarım için, dostlarım için ve 6. inşaatçıyı almak isteyen dostlarım için şu orduyu tavsiye ederim. Minyonlar, klasik olarak hava indirme balonları cidden düşük belediyelerde, daha doğrusu inşaatçı üstünde güzel bir şekilde iş yaptığını düşünüyorum. Kendim de bu orduyu kullanıyorum. Aralıksız kullanıyorum. Orduyu değiştirmedim. Ana hesabımda da kullanıyorum tabii ki de, daha doğrusu inşaatçı binası 10 sularında. <clears throat> Özür dilerim, boğazım halen düzelmedi ama toparlayacağız. Ana hesabımda da kullanıyorum. İnşaatçı binası 10 hesabımda. Daha doğrusu inşaatçı binası 10'da. Orada da güzel işler çıkarıyorum işte, söyleyebilirim de ama orada biraz daha sıkıntılı oluyor. Düşük seviyelerde gördüğünüz gibi 2 tane hava indirme balonum kaldı. Hatırı sayılır miktarda minyonum var ve olmazsa olmazımız savaş helikopterimiz var. Şimdi 1, 2, 3 şuraya, minyonlar şuraya, tamamdır. Helikopteri de şuradan sahaya sürdüm. Bakalım ne oluyor. Ordu güzel, güzel işler çıkarıyor. Tavsiye ederim yani. Ben de bu orduyu kullanıyorum. Düşük belediyelerde inşaatçı üstünde güzel bir şekilde iş çıkarıyor. Verim alabiliyorsunuzdur. İnşallah Tesla çıktı bu arada. Arkadaş koymayın ya şunu şuraya.
Tamam kardeşim.
Bu taraflarda bak biri burada, tamam. Koymayın ya şunu ya. Tamamdır. Konumuz bu değildi. Artık havanımız bitiyor. Havan bittikten sonra ne yapacağız? Havanın bitme videosunu da ayarlayacağım. Havan bittiği gibi zaten videoya alacağım. İnşallah o 6. bölümde mi olur yoksa 7.'de mi olur? İnşallah kısmet zaman geldiğinde göreceğiz. Ama ya 6 olacaktır ya 7 olacaktır. 8'e doğru gitmez yani. 8 olmaz diye tahmin ediyorum. Yaklaşık 4. bölümü 6 gün önce atmışız. İstedim ki bir tane bölüm daha atalım. Geç kalmayalım. Bu bölümü sevdiğinizi biliyorum. Bölümü derken bu seriyi sevdiğinizi biliyorum ama like'larda kendinizi gösterin diyorum. Like'larımız biraz düşük geliyor, anlarsınız. Öyle umarım. Tamam, burada nasıl saldıracağız? Şöyle 1, 2, 3. Ardından şöyle minyonlar güzel bir şekilde. Şöyle şuraya da helikopteri yolladım. Bu arada köy incelemeyi soranlar var. Şunu söyleyeyim. Köy inceleme için ne zaman gelir? Yaklaşık köy incelemeyi eskiden haftada bir değil de 5 günden bir falan atıyorduk. Ama artık biraz geciktirdim. Neden geciktiriyorum? İzlenmeler düşük geliyor. Onun için izlenmeler düşük geliyor. Like'lar düşük geliyor. Onun için biraz nasıl söyleyeyim, geciktiriyorum. Yaklaşık bir hafta 8 gün falan böyle aralık veriyorum. Öyle yolluyorum. <clears throat> Buradan da hızlı bir şekilde çıktık. Yani bildiğiniz 3-4 gün sonra, bugün kaçıncı gün? Haftanın ikinci günü. Evet, hafta sonu falan gelebilir. Hafta sonu gelir. Kesinlikle hafta sonuna kadar yetiştiririm yani. Merak etmeyiniz.
Okay.
Şöyle. Nereden? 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 Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3. Minyonlar, gördüğünüz gibi minyonların bir tanesini kaybetmişiz. Orada cidden güzel işler çıkarıyor. Şöyle şunu da şuraya yolladım helikopteri. Şurayı hızlı bir şekilde bitirelim. 6 yıldız daha alalım. İnşallah alırız. Sıkıntı değil, alırız. Zaten köyde pek fazla bir şeyimiz yok. Bu arada yükseltmem var. Şöyle görüyorsunuz max seviyede kullanıyorum ama max seviye olmasa bile yine bu ordu üçlük atıyor. Savaş günlüğümü de gösteririm. Sıkıntı etmeyin. Şimdi burayı bitireyim. Direkt savaş günlüğüne geçeceğim. Orada zaten göreceksiniz. Hero max, daha doğrusu max olmadığı zamanlarda, yani bildiğiniz 18 seviye olmadığı zamanlarda benim birliklerim, ben yine de üçlük atıyordum. 6 yıldız alıyordum. %200'ü yapıyordum. Şöyle göstereyim. Tamam. <clears throat> Son bir saldırımız daha kaldı. Savunma günlüğü değil, saldırı günlüğü. Mesela max olmayanlara geçeceğim. Şunlar max. Gördüğünüz gibi mesela 4 gün 18 saat önce saldırı yapmışım. %200 almışım. Max bir şekilde zaten değil ordum. Ama güzel bir şekilde saldırı yapıyorum. En azından 6 yıldız alıyoruz. Yaklaşık 2 saldırıda tamamlıyoruz. Ya evet, 2 saldırıda bitiyor. Şimdi Burada ne yapıyoruz? Şöyle şu 1, şu 2, şu 3. Bir tane buraya. Şöyle. Şunu. Tamam. Şöyle. Helikopteri şuradan yolladım. Gitsin. Bakalım.
Bakacağız.
Tamam. Yarına açıkçası ne videosu gelir? Şunu planlaştırmadım. Bu arada dün simyacıyı aldım. Sıfırdan Clash of Clans'ta o serimizde simyacıyı aldım. Güzel bir video oldu. Göz atmanızı tavsiye ederim. Bundan önceki video tabii ki de güzel bir şekilde video çıkardık. Yarına ne videosu gelir? Ama köy inceleme videosu kesinlikle <laughs> gelmeyecektir yarına. Erteliyorum. Biraz yorumlar falan da toparlansın. Az yorumda geldi millet. Yorumlar falan da biraz toparlansın. Ondan sonra hafta sonuna doğru yani atarız kanala köy incelemeyi. Ama yarına ne videosu atacağım? Şu anlık aklımda bir şey yok. Şimdi şöyle bir, şöyle iki, ardından minyonlar, tamamdır. Şöyle şu bir, şuradan <clears throat> sahaya sürdüm. Helikopteri gitti. Tamam. Sandık açılımı bu arada ne zaman atarız? Sandık açılımı da yaklaşık 24 sandık galiba daha sandığımız var. Son gününde de sandık açılımı yeniden isterseniz yorumlarda belirtin bu arada. İsteseniz sandık açılımı videosu da atarım. Tabii ki de sandıkların son günü daha doğrusu. Tamam, buradan da 6 yıldız aldık güzel bir şekilde. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi. Tamam, 225 bin de buradan çektik.
Ay maşallah.
Okey. Okey. Şurada neler var bir bakmak istiyorum. Kara İksir Kahramanlar Kitabı. Millet aslında ben Kahramanlar Kitabı da basacağım. Neden basacağım? Asıl tarafta değil de saçmalık olabilir, saçmalık gibi düşünebilirsiniz ama 6. inşaatçıyı hızlı bir şekilde almalıyım. Hızlı bir şekilde almak istemezsem zaten Kahramanlar kitabını yükseltmezdim bu tarafta. Yani bu tarafta basmazdım herolarımda. Ama şöyle 15 seviye oradan 22-23 yapacağım. 20'lerden sonra zaten taş falan biriktiriyorum. 20'lerden sonra kahraman kitabı da kullanmayı düşünüyorum ama şimdilik kullanmayacağım. Asıl tarafı toparlıyorum. Ha, 77 taş gider mi buraya? Videomdan önemli değildir. 77 taşı bastım. 1 milyon 800 bin. Tamam, gel şuraya koçum. Şöyle baskın madalyan var mı? Var. Şöyle 1 milyon buradan aldım. Geldim şuraya. Şöyle 9. seviyeye yolladım. Gitti. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah 2 gün sonra yine yükseltme yaparız mı? Ganimetim yeterse yaparız. Olmazsa da video dahilinde falan yine 6. bölümde ganimet kasarız. Yıldız bonusunu tamamlarız. Ondan sonra yükseltme yaparız. Konu şuraya geldiği zaman ise çoklu havanı ne zaman yükseltiriz? İnşallah yükseltmeyeceğiz daha doğrusu. Bitti yani, çoklu havan bitti ve bittiği gibi şöyle açayım şurayı. Bizim bir tane görevimiz tamam olacak mıdır? Olmayacaktır. Olmayacaktır. Şöyle bir dakika. <clears throat> 18 seviye.
3 bina 9 seviye. Tamam. Havanı bir seviye daha yapacağız. Havana bir seviye daha vereceğiz. Ama bununla birlikte havanı zaten 8 seviye olduğundan sonra geleyim asıl tarafa. Nerede benim bir tane havanım? Şöyle geldim şuraya. Geliştir diyeceğim. Havanımın bittiği gibi, bu havanı yükseltmeye alacağım. Tabii ki de burada bir dakika. Bir dakika. Savaş kitabı. Ha, inşaat kitabımız yok. İnşaat kitabımız yok. Ne yaparız? Düşünürüz ya bir şeyler. Düşünürüz. Zaten onun süresi bayağı fazla. Yanlış bilmiyorsam, yanlış söyleyebilirim bu arada. Kusura bakmayın yanlış söylüyorsam. 10 günden fazla oluyordu. Yine altını çizerek söylüyorum. Yanlış bilmiyorsam. Kitap falan gelirse bu arada sandıklardan çok tatlı olur. Direkt kitap basarım zaten. Beklemeyiz. Ama beklesek de sorun değil. Onu beklemesek bile bitirmeyeceğiz şimdilik. Daha şu bitecek. Ondan sonra ne bitecek? Hero'lar bu arada. Şu motorcu arkadaşlar cidden canımı sıkmaya başladı. Bamcum sesi geliyor. Kafam bozuluyor. Tamam, konumuz bu değil. Şimdi bunu bitireceğiz. Neymiş bu? 4 gerekliliği de tamamladın. 4 mü? Bir dakika. Bir dakika. Ha, şimdi oldu. Kafam gitti bir anda. Asıl böyle 3 binayı geliştireceğiz. Okey. Bu gitti. Bunu yaptık. 18 seviye. Bunu da kolay bir şekilde yapacağız. Şöyle <clears throat> savunma havanı yükselteceğiz. Hero'ları yükselteceğiz. Şundan konuşayım. 18 seviye yükselterek tamamlanır. İlk defa izleyenler için ya da duymayanlar için, görmeyenler için. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? İnşaatçı binasını 10 seviye yapacağım. Şöyle geleceğim buraya. Kışlayı yükseltip 12 seviye yapacağım. Elektro büyücü bize 18 seviye olarak gelecek. 18 seviye mi 17 seviye mi? Bir dakika bakmak istiyorum yeniden. Şöyle 18 seviye istiyor. 17 seviye olarak bize elektro ateş büyücüsü gelecektir. Bir seviyede ona vereceğim. Bu görevimiz de öyle tamamlanacak. Ondan sonra 6. inşaatçıyı alacağız. Millet bence yeteri kadar konuştuk, saldırı yaptık, taşta bayıldık. Bu arada taşları harcamanızı tavsiye etmem ama ben videoda olduğum için taş harcamayı nasıl söyleyeyim göz önüne alıyorum yani. Videomdan daha değerli değildir diye düşünüyorum. Zaten kasarız, sorun sıkıntı değildir diye düşünüyorum. Tamamdır millet, yavaştan videoyu sonlandıralım. Unutmadan da dostlarım videoya bir tane beğeni bırakmayı unutmayın çıkmazdan önce. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana çok destek vermiş olursunuz. 1000 aboneye adım adım ilerliyoruz. Desteğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Cansınız, ciğersiniz. Sizleri seviyorum diyorum. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.